EBOB ve EKOK özellikleri içerisinde yirminci açıklamamız, prizmaları eş küplere bölme işlemlerinde EBOB elde edilecek en büyük küpün bir ayrıtının kenarın uzunluğunu verilir, verir. Kullanacak küp sayısını dikdörtgenler prizmasının hacmini küpün hacmine bölerek bulabiliriz. Örnek bir, dikdörtgenler prizması şeklindeki bir deponun genişliği on iki metre, uzunluğu on beş metre ve yüksekliği altı metredir. Bu depoya eş büyüklükte küp şeklindeki koliler hiç boşluk kalmayacak şekilde yerleştirilecektir. Dikdörtgenler prizması şeklindeki deponun içine küp şeklindeki kolilerden en fazla kaç tane yerleştirilebilir? on iki, on beş ve altı sayılarının EBOB'unu bulacağım. ikiye böldüm. on iki ikiye bölünürse altı, on beş bölünmez. altı ikiye bölünürse üç. altı ikiye bölünürse üç, on beş bölünmez, üç bölünmez. üç hepsini böler. bir, bir, beş, beşe bölerim bir. EBOB eşittir üç metre. Bir küpün uzunluğu, kenar uzunluğu üç metre olacaktır. Bunun için bu kolilerden en fazla kaç tane yerleştirilebilir? Küp kolilerinden koli sayısı eşittir dikdörtgenler prizmasının hacmi bölü küp prizmanın hacmi. Koli sayısı eşittir beş, on iki çarpı on beş çarpı altı. üç boyutu da çarpıyoruz küp prizmanın, e, dikdörtgenler prizmasının. Küp prizmanın da üç boyutunu üç çarpı üç çarpı üç şeklinde yazıp çarpıyoruz. Şimdi on ikiyi üçe böldük dört. on beşi üçe böldük beş. altıyı üçe böldük iki. Koli sayısı iki, beş, on, dört ile çarparsam kırk yapar. Dikdörtgenler prizması şeklindeki bir meyve deposunun uzunluğu yirmi yedi metre, genişliği yirmi dört metre ve yüksekliği on iki metredir.
on iki, yirmi dört, yirmi yedi. Bu depoya eş büyüklükte küp şeklindeki sandıklar hiç boşluk kalmayacak şekilde üst üste ve yan yana yerleştirilecektir. Dikdörtgenler prizması şeklindeki deponun içine küp şeklindeki sandıklardan en fazla kaç tane yerleştirilebilir? Şimdi burada küpün bir kenar uzunluğunu bulacağız. ikiye böldük altı, on iki, yirmi yedi bölünmez iner. ikiye böldük üç, altı, yirmi yedi bölünmez. ikiye böldük üç, üç, yirmi yedi. üçe böldük dokuz, bir, bir. üçe böldük üç, üçe böldük bir. EBOB eşittir üç metre. Küpün bir kenar uzunluğu üç metre. Sandık sayısı eşittir deponun hacmi ve küpün hacmi ya da sandıkların hacmi eşittir on iki çarpı yirmi dört çarpı yirmi yedi bölü üç çarpı üç çarpı üç. Sandık sayısı eşittir on ikiyi üçe böldük dört, yirmi dördü üçe böldük sekiz, yirmi yediyi üçe böldük dokuz. Sandık sayısı otuz iki çarpı dokuz. Sandık sayısı eşittir on sekiz. dokuz kere iki on sekiz, elde var bir. dokuz kere üç yirmi yedi, yirmi sekiz, iki yüz seksen sekiz. Açıklama yirmi bir. Asal çarpanları üslü şekilde verilen sayıların ekoku bulunurken A. Tabanları ortak olan üslü asal çarpanlardan üssü büyük olanlar ile tabanları ortak olmayan üslü asal çarpanların tümü çarpılır. Asal çarpanları üslü şekilde verilen sayıların E B O B bulunurken tabanları ortak olan üslü, üslü asal çarpanlardan yalnızca üssü küçük olanlar çarpılır. Şimdi gelelim sorumuza. Sorumuzda e, EBOB ve EKOK ikisini de bulacağız. Önce E B O B'u bulalım. Şimdi ne diyor? A, A nasıl olarak verilmiş? ikinin küpü, üçün birinci kuvveti, beşin birinci kuvveti. B nasıl verilmiş? iki üssü bir, beş yüz iki, yedi üzeri bir. Şimdi EBOB bulurken ne yapacağım onu söylüyorum önce.
Çarpanları aynı. iki üssü üç, iki üssü bir. Küçük üslü olanı alıyorum. Çarpı çarpanları aynı. beş üssü iki, beş üssü bir. beş üssü biri alıyorum. Üssü küçük olanı. Ortak olmayan, yani çarpanları aynı olmayanları almıyorum. Burada üç üssü bir, yedi üssü bir var, almıyorum. iki çarpı beş eşittir ondur. E B O B'unu on olarak buldum. Burada ekokunu bul demiyor ama ekoku nasıl bulunur onu da söyleyeceğim. EKOK eşittir iki üssü üç, iki üssü bir. Bunların tabanları aynı. iki, iki. Büyük üslü olanı al diyor. iki üssü üç çarpı beş üssü iki, beş üssü bir. Büyük üslü, üslü olanı al diyor. Çarpı bir de ortak olmayan bütün terimlerini al diyor. üç üssü bir çarpı yedi üssü bir. EKOK eşittir sekiz çarpı yirmi beş, üç çarpı yedi, yirmi bir. sekiz ile yirmi beşi çarparsak iki yüz çarpı yirmi bir, o da eşittir. iki kere bir, iki, iki kere iki, dört, kırk iki, dört bin iki yüz. Ekokunu böyle bulduk. Şimdi bunu daha önce nasıl yapmıştık onu da söyleyeyim. Bu sayılar dört bin iki yüz sayısı. Önce şu sayıların değerlerini bulalım. sekiz çarpı on beş, o da eşittir yüz yirmi. Bu sayının değerini bulalım. yirmi beş, iki ile çarptık elli, yedi ile çarptık üç yüz elli. Şimdi yüz yirmi ile üç yüz ellinin E B O B'unu ve ekokunu bulalım. yüz yirmi, üç yüz elli. Hem E B O B'unu bulacağız hem de ekokunu bulacağız. ikiye böldük. altmış, yüz yetmiş beş artı ikiye böldük. otuz, yüz yetmiş beş. ikiye böldük. on beş, yüz yetmiş beş. üçe bölelim. on beş, beş. beş, bir de altı, yedi, on üç. yüz yetmiş beş bölünmez. beşe bölünür. Artı diyorum. bir, on yedide beş, üç defa var. on beş, yirmi beşte beş, beş defa var. beşe bölünür yedi, yediye bölünür bir. Şimdi E B O B iki çarpı beş. O da eşittir on. EKOK eşittir iki üzeri üç. bir, iki, üç. Çarpı üç, beş üzeri iki çarpı yedi. iki üzeri üç, sekiz çarpı üç, yirmi beş çarpı yedi. sekiz ile yirmi beşi çarparsak iki yüz, üç ile yediyi çarparsak yirmi bir, o da dört bin iki yüz yapar. E B O B on, EKOK dört bin iki yüz. Biraz önce de anlatmıştık. Şimdi ikinci örneğimize bakalım.
İkinci örneğimizde de A ve B sayıları, evet ekokunu bulduk zaten biraz önce. Aynı sorunun EBOB ve ekokunu. Şimdi buradan sorular çözeceğiz. Hatta buradan bir beyaz tahta açalım çünkü lazım olacak. Evet. Soruyu oku- okuyalım. A ve B sayıları birer doğal sayı olarak aşağıdaki tabloda üslü sayıların çarpımı şeklinde verilmiştir. A iki üssü iki çarpı üç üssü üç çarpı beş üssü bir, B iki üssü bir çarpı üçün karesi çarpı beşin karesi. Buna göre A ve B sayılarının en büyük ortak böleni E B O B'u kaçtır? Şimdi buradan E B O B diye yazıyorum ve altını çiziyorum. iki üssü bir, iki üssü iki küçük üslü sayı çarpı üç üssü iki, üç üssü üç küçük üslü sayı üç üssü iki çarpı beş üssü iki, beş üssü bir küçük üslü sayı beş üssü bir. Başka ortak da yok. iki çarpı dokuz çarpı beş. on çarpı dokuz E B O B doksandır. Şimdi ekokuna gelelim. Ekoku nasıl bulacaktık? Onu da yazıyorum. EKOK ve altını çiziyorum. iki üssü bir, iki üssü iki büyük üslü sayı çarpı üç üssü iki, üç üzeri üç büyük üslü sayı beş üssü iki, beş üssü bir, beş üssü iki. Eğer ortak olmayan olsaydı onların hepsini de çarpım şeklinde yazacaktım. dört çarpı yirmi yedi çarpı yirmi beş. dört ile yirmi beşi çarparsak yüz. yirmi yedi ile çarparsak iki bin yedi yüz. Şimdi E B O B doksandı. Şunu işaretliyorum. Evet. Şöyle EKOK isteyen var mı? Silelim bunu. Dördüncü soruda. Dördüncü soru. Bu sefer de sorunun E B O B'unu bulacağız sadece. Soruda ne isteniyorsa. A ve B sayılar birer doğal sayı olarak aşağıdaki tablo üslü sayıların çarpım şeklinde verilmiştir. Buna göre A ve B sayılarının en büyük ortak böleni kaçtır diye soruyor. Yani ne yapacağım? E B O B'unu bulacağım. Bunun için Şuraya EBOB diye yazıyorum. EBOB eşittir iki üssü bir, iki üssü iki. Küçük üslü sayı iki üssü bir. üç üssü iki, üç üssü bir. üç üssü bir. on üç üssü bir, on üç üssü bir çarpı on üç üssü bir. iki çarpı üç çarpı on üç. altı çarpı on üç. O da eşittir yetmiş sekiz. EBOB'u yetmiş sekiz. Evet. Şuradan alıyorum. Altıncı soru. A ve B sayıları birer doğal sayı olarak aşağıdaki tabloda üslü sayıların çarpımı şeklinde verilmiştir. Buna göre A ve B sayılarının en küçük ortak katı kaçtır? Buradan ekoku bulacağım. Ekoku bulmak için eşittir. Ortak olanların büyük üslüleri üç üzeri iki çarpı beş üzeri iki, beş üzeri bir, beş üzeri iki büyük üslü sayıyı alıyorum. yedi üzeri bir. Eğer ortak olmayanlar da olsaydı ortak olmayanların hepsini yazacaktım. dokuz çarpı yirmi beş çarpı yedi. dokuz ile yirmi beş çarparsak iki yüz yirmi beş. dokuz kere beş kırk beş, on sekiz yirmi iki çarpı yedi. yedi kere beş otuz beş, yedi kere iki on dört, üç daha on yedi. yedi kere iki on dört, on beş. bin beş yüz yetmiş beş. Evet. Şöyle tabanlarında farklılık olan çarpanlara bakacağım. Evet, şunlardan birer tane daha çözelim. Önce on beş. on beşinci soruyu çözüyorum. A ve B sayıları birer doğal sayı olarak aşağıdaki tabloda üslü sayıların çarpımı şeklinde verilmiştir. Buna göre A ve B sayılarının en küçük ortak katı kaçtır? EKOK eşittir. üç üssü bir, üç üssü iki, üç üssü iki büyük üslü sayı. on birin karesi on bir üssü bir, on birin karesi. dokuz çarpı yüz yirmi bir, o da eşittir. dokuz kere bir dokuz, dokuz iki on sekiz, dokuz kere bir dokuz, on, bin seksen dokuz. Şöyle alıyorum.
Evet, bu sefer de on ikinci soruyu çözelim. EBOB'unu bulacağız. A ve B sayıları birer doğal sayı olarak aşağıdaki tabloda üslü sayıların çarpımı şeklinde verilmiştir. Buna göre A ve B sayılarının en büyük ortak böleni EBOB'u kaçtır? EBOB diye yazıyorum. Eşittir. iki üssü iki, iki üssü bir küçük üslü sayı çarpı beş üssü bir, beş üssü iki, beş üssü bir çarpı yedi üssü iki, yedi üssü bir, yedi üssü bir eşittir. on çarpı yedi, o da eşittir yetmiş. EBOB yetmiş. Şimdi EBOB'u bulurken e, ortak çarpanların, asal çarpanların küçük üslüleri alınıp çarpılacak, ortak olmayanlara karışılmayacak. Ekoku bulunurken ortak çarpanların büyük üstler, üslüleri alınacak, çarpılacak ve ortak olmayanların hepsi, hepsi alınıp çarpılacak. Bu çarpım, iki çarpımın sonucu da e, birbiriyle çarpılacak. Bir örnek daha eğer yapabilirsek, hatta burada kendimiz düzenleyelim bir örnek. E, A sayısı olsun, A sayısı iki üssü üç olsun, beş üssü iki olsun, yedi olsun. B sayısı iki üssü iki olsun, beş da beş demeyelim, üç üzeri bir olsun, beş üzeri bir olsun. Şimdi EBOB'u bulmak için ne yapacağız? bir. Ortak olanlar iki üssü iki, iki üssü üç. Küçük üslü. Ortak olanlar beş üssü bir, beş üssü iki, beş üssü bir. dört çarpı beş eşittir yirmi. EBOB bu. EKOK üssü ortak olanlar iki üssü iki, iki üssü üç. Büyük üslü sayı çarpı beş üssü bir, beş üssü iki. Büyük üslü sayı beş üssü iki çarpı ortak olmayanların hepsi çarpılır. Şimdi beşleri aldık. üç ve yedi kaldı. üç çarpı yedi. O da sekiz çarpı yirmi beş çarpı yirmi bir. sekiz ile yirmi beşi çarparsak iki yüz çarpı yirmi bir. O da eşittir dört bin iki yüz yapar. Şimdi EBOB yirmi, EKOK dört bin iki yüz olarak ne yapıldı? Bulundu.